Tekrar coğrafya. <laughs> Sonunda da var bir çoğul eki. Heh, buyurun gelsin. Teke Yarımadası'ndan Suriye'ye uzanan dağ zinciri. Akdeniz. Yörüklerin sonunda var çoğul eki.
Hı hı.
Hangi dağlar onlar? Pir Sultan Abdal. Bulursunuz. Yani kültürümüzde de önemli yeri var. O kadar önemli ki. Yani yerli üretim otomobilleri adını vermiştir. Daha ne diyeyim. Sonunda var çoğul eki. Ler, lar. Akdeniz.
Harf alacağım ben.
Aldık mı o harfi?
Aldım.
Durduralım o zaman. Durduralım o zaman.
Toroslar.
Toroslar, ah yahu. Tamam.
Harf yok.
Vazgeçmek yok. Harf almayacağımız için bir dakika on iki saniyede dört soruya, özür dilerim, beş soruya cevap verip üzerine yirmi dokuz saniye, otuz saniye arttırabilecek durumdayız. Çünkü harf almayacaksınız. Soruyu gördüğünüz gibi tokatı indirin efendim. otuz saniye süre içerisinde bunu çözeceğiz. İki tane soru var korktuğum, mecazi anlam olduğu için ama belki de ben kendi kendime korkuyorum. Siz onları harf almadan halledeceksiniz. Bu korktuğum sorulardan değil. Bunu zaten Hazar Bey pat diye cevaplayacak. İki kelimedir ve der ki konuk ağırlayan kimse, kurum, şehir veya ülke. Hatta takım.
Takı.
Takım.
Takım. Ee, ev sahibi.
Ev sahibi. sekiz yüz puan değerindedir. Şimdi iki kelimeden oluşuyor yine. İkinci kelime malum olmak gibi bir fiil. İlk kelime Arapça kökenli bir kelime, unutulmuş bir kelime değil. Şöyle sorduk. Mutluluğa kavuşturmak anlamında bir söz dizisi.
Bir şey etmek, eylemek.
Bravo, bravo. Demek ki dört harfli bir şey arıyoruz. Bizi mutluluğa kavuşturdunuz. Sağ olun. Bizi
Arapça kökenli.
Arapça. Neydi ikinci kelime biraz önce?
Etmek.
Etmek. Bizi ne ettiniz?
Ee,
Sağ olun. Bizi mutluluğa kavuşturdunuz. Allah'ım siz bizim veli nimetimizsiniz. Şu verdiklerinizle bizi ne ettiniz? Haydi Hazar Bey. Bulan var mı? Var. Bizi ne ettiniz? Mutluluğa kavuşturdunuz. Mutlu olduk, mesut olduk. İhya ettiniz.
ah yok, bilmediğim kelime.
Canınız sağ olsun.
Birkaç yerde takıldık. Şu Toroslardaki harfi almasaydık onu burada kullanırdık.
Doğru diyorsunuz.
Bak, şurada mesela harfi almayacaktınız. Çünkü işinizle de ilgili. Bir bakalım. Kitle iletişim araçlarına o an ulaşan flash haberler için kullanılır.
Son dakika.
Son dakika. Bu da aşağı yukarı onunla ilgili. Yani mesela bir haber, bir olay sonrasında ne yaratıyor? Onu anlatan bir kelime. Buyurun bir bakalım. M M A diye bitiyor, mekmak diye değil. Bir olay için mecazen çokça konuşulma, <clears throat> Türkçe M M A diye bitiyor.
Sansasyon.
Çokça konuşulma, ortalıkta olumlu olumsuz tepkilere yol açma.
Ha.
Yani bu tek kelime.
İki kelime mi?
Bu söylendi, sonra nokta noktalarını aldık.
Yankı uyandırma gibi.
Hadi tek kelime olsun, kökü buldunuz.
Yankılanma.
İşte o kadar. Benim korktuğum buydu. Hazar Bey burada harf alır diyordum. Gelsin bakalım bir diğeri. Eski bir uzunluk ölçüsünü içerir efendim bu kelime. Mecazen bir mesafeyi kat etmek, yürümek anlamında kullanılır. Bu kaldırımları az mı?
Arşınlamak.
Nedir?
Arşınlamak.
Ah, şu ihya etmek olmasaydı vallahi olacaktı. yedi bin yedi yüz puanla bitirdik ama dokuz bin beş yüz puana çıkartabilirdiniz onu efendim ve kırk iki saniyede arttırdınız. yirmi dokuzun üstüne de çıkacakmışsınız. Ucundan kaçtı diyelim Hazar Bey.
İhya oldum.
<laughs> Kocaman alkışlar lütfen.
<laughs>
Eyvallah.